Merhabalar. Ben Selanik örgü modelinden erkek boyunluk nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben birazcık ördüm, örneği anlaşılsın diye, belli olsun diye burada. Onun için yedi numaralı şişim var. Ona uygun da ip aldım. yedi sekiz numaralı şişe uygun. yirmi altı tane başladım. Çünkü Selanik örneği kendini çok açtığı için fazla başlamadım. Çünkü çok genişliyor, çok aç, uzuyor. Onun için Selanik örneğini ilk önce ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci ilmeğimizi örüyoruz. Hep bakın, hep tersten olacak. Ters ipimiz sürekli kendimizde olacak. Arka sırasında da ön sırada da ipimiz hep kendimizde olacak. İkincisini dolayıp boş alıyoruz. Bir tanesini örmeden al, örüyoruz. İkincisi, ikincisini dolayıp boş alıyoruz. Örüyoruz. Örmeden üstüne dolayıp çıkar, boş atıyoruz. Ters olarak örüyoruz. İkincisini üstüne dolayıp boş alıyoruz. Sıra sonuna kadar böyle gideceğiz. Bir tane öreceğiz. Bir tane örmeden alacağız. Bir tane öreceğiz. Bir tanesini üstüne dolayıp boş atacağız. Evet, sıra sonuna geldik. Örgümüzün ters tarafındayız. Ters tarafında da düz tarafında da hep aynısını yapacağız. Sürekli ipimiz kendimizde olacağız. İlk önce örmeden alıyoruz. Örgümüzün düz tarafında ör, e, doladığımızı, boş alıp doladığımızı ikisini birlikte örüp tersten örü, örüyoruz. Çünkü arka tarafta ör, ördüğümüzü tek bu sefer bu tarafta e, üstünü dolayıp örmeden alıyoruz. Ön tarafta doladıklarımızı ikisini bir örüyoruz. E, yanındakini örmeden üstüne doluyoruz. Arka taraftaki doladığımızı ikisini birlikte alıyoruz. Ördüğümüzü üstünü dolayıp örmeden alıyoruz. Arka tarafta doladıklarımızı ikisini bir örüyoruz. Örmediklerimizi doluyoruz. Alıyor, boş alıyoruz. Böyle sıra sonuna kadar bu şekil gideceğiz.
Evet, sıra sonuna geldik. Örgümüz çıkmaya başladı. Selanik örneğimiz. İlk önce ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Arka tarafta doladığımızı ön tarafta ikisini birlikte örüyoruz. Arka sırada da ön sırada da aynı. E, ö, bu arka tarafta ördüğümüzü de kendimizde olduğu zaman üstüne dolayıp örmeden boşalıyoruz. Çiftlileri örüyoruz. Teklilerin üzerine dolayıp boşatıyoruz. Çiftlileri çift olarak örüyoruz. Tekliyi üzerine dolayıp do örmeden boşatıyoruz. Böyle sıra sonuna kadar gideceğiz. Evet, sıra sonuna geldik. Tekrardan aynısını. Bakın düzler çıkmaya başladı. Düz Selanikler. İlk önce ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimiz her arka tarafta da ön tarafta kendimizde olacak. Tersten örüyoruz. Bakın burada düz olarak örneğimiz çıktı. Düzlerin hep üstünü dolayıp boşalıyoruz. Çiftleri çift örüyoruz. Tek ilmeğimizi üstünü dolayıp boşatıyoruz. Çiftleri çift örüyoruz. Tek ilmek olan ilmeğimizi üstünü dolayıp boş atıp çıkartıyoruz. Çiftleri örüyoruz. Tek olan ilmeğimizin üstünü dolayıp boşatıyoruz. Böyle örgümüzün arkasında da önünde de hep aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Çok basit, en basitinden Selanik örneği.
Evet, örneğimiz yavaş yavaş kendini belli etmeye başladı. Ee, onun, şimdi ilk önce tekrar aynısını gene ilkini örmeden alıyoruz. Çiftleri çift örüyoruz. Tek olanın alıp üstünü dolayıp boş atıyoruz. Çiftleri örüyoruz. Tek olan ilmeğimizi buradan hep zaten düz gidiyor. Üstünü dolayıp örmeden çıkartıyoruz. Üstün çiftleri örüyoruz. Tek olan ilmeğimizin üstüne dolayıp boş çıkartıyoruz. Böyle sıra sonuna kadar gideceğiz. Evet arkadaşlar, boyunluğumuz bitti. Boyunluğumuzun e, boyu elli santim ördüm. Zaten yirmi altı e, taneden başlamıştım. elli santim örüp boyunumuzu bitirdik. E, bitirdik. Bunları kesmeden önce, ilk önce kesmeden önce ben bir sıra düz örüyorum. Çünkü kesmesi daha güzel oluyor, daha düzgün oluyor. Düz, bildiğimiz düz örgü. İpimiz arka tarafta. Düz olarak sıra sonuna kadar böyle gideceğiz. Evet, ördük sıra sonuna kadar düz örgümüzü. Şimdi keseceğiz e, boyunluğumuzu. Kesmek için de iki tane ilmeği bir, ala, bir alarak öreceğiz. Keseceğiz. İkisini birlikte kesiyoruz. Kestiğimizi bu şişimizi alıp tekrar ikisini birlikte kesiyoruz. Sürekli sıra sonuna kadar bu şekilde keseceğiz. Kestiğimiz ilmeği bu şişimizi alıp ikisini birlikte kesiyoruz. Sıra sonuna kadar böyle keseceğiz.
Evet, kesme işlemimiz bitti. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Evet, ipimizi kestik. Şimdi birleştireceğiz bunu, dikeceğiz. Örgümüzün ters tarafından dikeceğiz. Getir ikisini, iki, iki ucunu bir araya getireceğiz buradan. Boyunluğumuzun. Böyle. Buradaki düz ilmeklerden alıp kese kese bitireceğiz.
Evet, dik, dikme işlemimiz bitti. Boyunumuz çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Selanik örgü modelinden yapılan her bütün örgüler çok güzel oluyor. En güzel örneklerden bir tanesi. Bütün erkek berelerinde, şapkalarında çok güzel duruyor. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.